Zodyan değerli burcu yengeçler, bir pazartesiden bir pazartesi sizlerin yorumunuza geçiyorum. Ben Astro Canan. Arkadaşlar, spiritüel danışman ve astrolog olduğumu söylemek istiyorum. Yıldızname arkadaşlar çok gizli ilimleri de içine alan, okült uğraşıları da içine alan, Muhittin İbni Arabi Hazretleri gibi çok kıymetli İslam bilgilerinin bugüne kadar verdikleri değerli bilgilerden yola çıkarak bir sunum yapmaktayım arkadaşlar. Astrolojiyi bilmeyen yıldıznameye bakamaz. Bunu bir kez daha tekrar ediyorum. Taklitlerimden sakınınız diyorum arkadaşlar. Astrolojiyi bilen yıldızname üzerinde de çalışması için havas ilmini, ebced ilmini bilmesi gerekir. Ve bunlar olmadan yıldızname bakılamaz. Arkadaşlar tekrar ediyorum. İyi bir seçimdesiniz. Doğru yerdesiniz, doğru adrestesiniz. Astro Canan sizin emrinize amade. Seviyorum anaç yengeçler. Hazır mısınız? Şimdi ayın denetiminde içe dönebilen, içsel hesaplaşma yapabilen yengeçler. Çok kıymetlisiniz biliyor musunuz? Bunların farkında mısınız? Aslında her biriniz bir medyumsunuz. Bir yengeç annesiysen ne mutlu sana. Bir yengeçsen ne mutlu sana. Yengeç bir partnerin varsa sadık bir eşe kavuştun demektir. Evcimen bir eşe kavuştun demektir. Lütfen onun kıymetini bil sevgili dostum. 7 Şubat 13 Şubat tarihleri arasındaki şimdi sizin yıldızname bakımlarınıza geçiyorum sevgili yengeç burçları. Bismillahirrahmanirrahim. Elhakümü tekasür hatta zürtümül mekabir. Kella sefa talemun sümme kella sefa talemun. Kella lev talemun ilmel yakin le teravünne cahim sümme le teravuhünnel aynel yakin. Sümme le tüsellüne yevmezidin anin naim. Tekasür suresi okudum arkadaşlar. Mekke'de nazil olmuştur. 8 ayetten oluşur. Namazda okunan surelerden birisidir. Kısa bir suredir ama çok etkili bir suredir. Arkadaşlar sırlarla dolu olduğunu biliyoruz. Burada bakınız kelle seffa diyor. Kelle biz arkadaşlar hani bizim Türkçe'de biraz da bazı kere hani argoya çekilir. Yarı bir argo gibi söylenir ama Arapçada böyle bir şey söz konusu değil. Şöyle diyor.
O kadar ileri gittiler ki bazı kavimler kendi soylarıyla, nesepleriyle övünmeye başladılar. Hatta o kadar ileri gittikleri oldu ki mezarlıktaki mezar taşlarını saymaya koyuldular. Benim işte ölüler de bizden, diriler de bizden gibi böyle bir nesilleriyle övünen, nesepleriyle övünen bir kavim ortaya çıktı diyor. Bununla övünmeyin diyor arkadaşlar. Tek bir insan bile dünyaya bedeldir. Tek bir insan bile Rabbin yanında çok güçlüdür demek istiyor. Burada arkadaşlar bireysel mücadeleye giriştiğimizde başarılı olabileceğimiz, inanmamızın yeterli olacağı vurgulanıyor. Lütfen kendinizi motive edin. Şu anda yapmanız gereken her ne iş varsa, her ne ise lütfen kendinize çeki düzen verin. Ben bunu başarabilirim, yapabilirim dediğinizde her şeyi yapabildiğinizi göreceksiniz arkadaşlar. Anlamını biraz açmak istiyorum. Çoklukla övünmek sizi kabirlere varıncaya kadar oyaladı. Kabirlerde bile övünüyorlarmış arkadaşlar. Öyle değil. İleride bileceksiniz, elbette yakında bileceksiniz hatalarınızı. Gerçek öyle değil. Eğer kesin bilgiyle bilmiş olsaydınız orada mutlaka cehennemi görürdünüz. Sonra ahirette onu yakinen çıplak gözle göreceksiniz. Nihayet o gün dünyada yararlandığınız nimetlerden muhakkak hesaba çekileceksiniz. Arkadaşlar günümüzde de öyle değil mi? Ben şu aileye mahsusum, ben bu ailedenim gibi söylemlerle insanları oyalamaya çalışıyorlar. İnsanlara gövde gösterisi yapmaya çalışıyorlar. Her ülkede var, her topraklarda yaşanıyor. Ben şu aileye mensubum, ben şu gruba mensubum gibi. Döndüm baktım arkamı, kimse yok hesabı. Arkadaşlar yeter ki çıkarlar çatışmasın. O yüzden özellikle yengeç burçlarını okudum. Bazı ailevi sıkıntılarınız baş gösterebilir. Nankörlükle karşılaşabilirsiniz. Bireysel olmayı da öğreneceksiniz. Çok taviz verdiniz biliyorum. Çok verdiniz, özveride bulundunuz ve başkaları için işe koyuldunuz. Ama bir de baktınız ki sizin için hiç kimse bir şey yapmıyor. Özellikle aşk konusunda, evlilik konusunda hem kendinizi hem de aile fertlerini sıkıntıya sokan hareketlerde bulunmuş olabilirsiniz. Ailenizle çatışmış olabilirsiniz, partnerin ya da eşin ailesiyle çatışmış olabilirsiniz. Bunlar seni biraz üzmüş gözüküyor. Bu hafta bağımsız olmayı öğrenmeni istiyorum. Hem bağımsız olmayı öğreneceksin, hem cesaretli olmayı öğreneceksin. Bir de bu hafta yani 7 Şubat'la başlayan, pazartesiyle başlayan hafta bir Yeni başlangıçlar yapmak için aynı zamanda elektronik eşyalarda, elektrikli ve elektronik eşyalarda böyle bazı bakımlar yapmanız gerekiyor. Yeni telefon alma, yeni bilgisayar alma gibi her türlü işlemlere başlayabilirsiniz. Bu sizi de fazlasıyla memnun edecektir arkadaşlar. Sadece şunu söylüyorum. Kendiniz inanın, kendiniz gidin, bakın, görün. Yeni bir eşya alma, yeni bir elektronik ortama girme, bunlar sizi ziyadesiyle mutlu edecektir. Ben elimden geleni yaptım diyorsun. Belki de bir küstüğün partnerin aniden gelebilir, aniden seninle konuşmak isteyebilir. Ama bence ona bir kez daha fırsat verme. Çünkü içsel hesaplaşmanı yaptın, dimdik ayaktasın, çok darbeler yedin. Özellikle ikili ilişkilerde darbe yediğini görüyorum. Lütfen artık ihanet denen olayı hayatından kaldır. Arkadaşlar bir süredir belki maddi sıkıntı yaşıyor bazı yengeç burcu arkadaşlarım. Onların da çözüleceğini, maddi durumların iyileşeceğini söyleyebilirim. Borç olayı varsa, borçla ilgili sıkıntılar varsa, bunlar da uykunuzu kaçırıyorsa artık rahat rahat uyuyabilirsiniz. Bereket kapılarınızın açıldığını görüyorum arkadaşlar. Kendinizi çok kuvvetli hissedeceksiniz. Aynı zamanda pek çok borcun ödendiğine şahit olacaksınız. Arkadaşlar bazı gecikmiş borçlarınız bu hafta mucizevi şekilde ödeniyor arkadaşlar. Yeni başlangıçlara, yeniden olaylara kavuşacaksınız. Yani yeni başlangıçlar yapmak size çok iyi gelecek ve Satürnyen bir döngüyü kıracağınızı görüyorum. Satürnyen ne demek? Sizi daraltan, sizi kızdıran, üzen olaylardan çabucak kurtulacaksınız. Amacınıza ulaşmak için çalışacağınızı görüyorum. İkili ilişkilerde bazı yengeç burçları karşıdaki partnerin hareketsizliğinden yakınıyor. Bu hafta uğurlu rengin kırmızı, hareket enerjisine katman gerekiyor. Kırmızıyı bol bol giymeni istiyorum ve şunu demeni istiyorum. Hayat bana kolaylıklarla gelir. Kapılar kapanır, kapılar açılır. Bütün kapılar hayrıma açılır. İsterseniz bu olumlama cümlesini yazayım, çok önemlidir. Kapılar kapanır, kapılar açılır. Bütün kapılar hayrıma açılır. Hayrınıza açılan kapılar olacak. Bir belge alabilirsiniz, bir diploma alabilirsiniz. İşle ilgili girişimleriniz olumlu, ehliyet gibi olaylarınız olumlu. Artı arkadaşlar yarım kalan borçları ödeyeceğiniz bir haftadasınız. Zikrinizi veriyorum. Ya Muksit zikri. Tekrar sayısı 207'dir, 270'tir, özür dilerim. 270.
Arkadaşlar, Ya Muksit zikrini çekerek neler oluyor? Bir kere maksat kökünden geliyor. M, K, S, T, maksat. Daha çabuk amaçlarımıza ulaşırız. Maksat deriz ya eski dilde. Amaçlarımıza daha çabuk ulaşırız. Örneğin yarım kalan bir borcumuz varsa bütünlemeyi, tamamlamayı öğreniriz. İlişkilerde de yeniden birlikteliği ve küslükten sonra barışı elde ederiz. Arkadaşlar, aynı zamanda ailevi sorunları çözeriz. Kendimizle ilgili sorunlarımız, ailemizle ilgili, eşimizin, partnerimizin ailesiyle ilgili sorunları çözeriz ve aynı zamanda arkadaşlar Muksit zikri yeni bir haber ve telefonu getirir, yeni haberleri getirir, bizi teknolojiyle de buluşturur. Çağdaşlıkta ve yeni kapıların açılmasında çok önemlidir sevgili dostlarım. Çok kapıyı açar. Ya Muksit zikri. Uğurlu renginiz kırmızı, uğurlu sayınız 9 arkadaşlar. 9 mücadelenin sayısıdır. Her gün kapılar kapanır, kapılar açılır. Bütün kapılar hayrıma açılır. Bir oldu. Kapılar kapanır, kapılar açılır. Bütün kapılar hayrıma açılır. 2 oldu. Bunu 9 kez söyleyeceğiz. Havaya yazabiliriz. Kapılar kapanır, kapılar açılır. Bütün kapılar hayrıma açılır. Masanın üzerine yazabiliriz veya zihnimizi böyle bu yazıyla donatabiliriz. Gözlerimizi kapatıp onu hayal edebiliriz. Bütün kapılar hayrınıza açılsın inşallah. Arkadaşlar, çözemediğiniz hiç problem kalmasın. Anaç yönünüz açığa çıksın. Bereket ve şıkır şıkır altınlar sizinle olsun. Kırmızının aniliği ve aşkta verdiği şans sizinle olsun. Kıpkırmızı aşklar ve yeni telefonlar, yeni laptoplar sizinle olsun. Seviyorum sizi. Siz tek tek de çok güzelsiniz. Artık herkesin ağırlığını çekmeniz gerekmiyor. Başaracaksın. Biliyorum sevgili Yengeç Burcu. Görüşmek üzere önümüzdeki pazartesi. Güzel yüreğinizden öptüm. Hoşça kalın.